Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kendimizi tanıtmak için kısa bir video almak istedim. Bu videoyu sonuna kadar dinlemenizi sizlerden rica edeceğim. 9 yıldır bu işe emek vermiş iki analizcimiz sayesinde birçok iddaa gruplarında yer alan, kendilerini bu yolda geliştirmiş, hayatlarını bu iş için adamış olan iki analizcimiz sayesinde kazanmayan kalmayacak. Eylül ayı sonuna kadar gruplarımıza katılmak ücretsiz olup kazanç sağlayabileceksiniz. Bu sayede hem analizcilerimizi tanımış olmak hem de kazancınızı artırmış olacaksınız. Bizleri tanımak için bu sunmuş olduğumuz fırsatı değerlendirmenizi sizlere tavsiye ederim. Yarından itibaren spor karşılaşmalarımız analiz ekibimizce yorumlanarak sizlere paylaşacağız. Bu yola baş koyduk. Hep birlikte iyi günde kötü günde devam edeceğiz inşallah. Arkadaşlar, şunu önceden belirtmek isterim ki kendinizi üzmeyecek şekilde bahis almanızı her zaman sizlere tavsiye ederim. Kanalımıza abone olmayı ve desteklerinizi hiçbir zaman bizlerden esirgemeyiniz. Herkese bol kazançlar dilerim.